İyi akşamlar. Galatasaray Fenerbahçe devre arasında birlikteyiz. Hocam nasıl buldun maçı ilk yarısını?
Şöyle Muharrem abi, şimdi maça baktığımızda problem var internette.
İnternette problem yok. Devre arası burada diyor.
Yayında mıyız?
Şu anda yayındasınız.
Evet.
Evet hocam, senin de dediğin gibi devre arasına girerken iki takımdan Fenerbahçe istediğini biraz elde etmiş gibiydi.
Evet.
Yani 0-0 Türk Telekom'da iyi bir sonuç ilk yarı için.
İlk yarı tabii Fenerbahçe açısından iyi bir sonuç. Yani ilk yarı açısından hani oynadığı oyun da aslında Ersun Yanal'ın istediği gibiydi bence. Amacına ulaştı. Galatasaray özellikle ilk yarının ikinci bölümüne doğru 25. dakikadan itibaren dengeyi kurdu. Oyun kontrolünü aldı. Nagatomo'nun bir pozisyonu var ceza alanı içinde. Orada bir adım geride kaldı. İkili mücadele çok net bir gol pozisyonu olabilirdi. Lemina'nın bir şutu var. Altay çok iyi çıkardı. Ondan sonra dengeli bir ilk yarıydı. Hakem açısından, Cüneyt Çakır açısından baktığımızda Cüneyt Çakır'ın çok ciddi bir hatası yok. İlk yarı gayet iyi bir maç yönetti. O da faulleri yerinde tespit etti. Bir tane faulde bence Muriç'in Marco'ya yaptığı bir faul vardı. Orada zaten tansiyon biraz yükseldi.
Yükseldi evet hocam.
Ve Cüneyt Hoca da onları çağırdı yanına, konuştu. Biraz fazla uzattı ama tabii derbi maçın havası böyle kontrole almak açısından böyle bir şey yaptı.
Diyorsun. <laughs> Peki daha önce de söylemiştim hocam. Şimdi buna katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum ama Fatih Terim sağ kenarında olmayınca ne saha içinin ne de tribünlerin tadı tuzu olmuyor demiştim. Ne düşünüyorsunuz?
Havaya giremiyor değil mi? Tribünler de havaya giremiyor.
Yani bilmiyorum, tribün de giremiyor, sahadaki futbolcu da giremiyor.
Sahadaki oyuncular da. Tabii.
Ne dersiniz bu konuda?
Tabii Fatih Terim gerçekten hani ben hep söylerim, Fatih Terim'in soyunma odasında bulunması, Fatih Terim'in saha içinde kulübede bulunması hem futbolculara bir güven veriyor hem taraftara güven veriyor. Tabii tecrübeli bir teknik adam. Kendi kişiliğini, kimliğini çok net bir şekilde ifade edip koyabiliyor ağırlığını. Dolayısıyla şu an onu tabii yerine bakan Levent Hoca'nın başarması mümkün değil. Kolay da değil. Her ne kadar iyi niyetli olsa, çaba gayret de gösterse bu yılların birikimi, deneyimi. Dolayısıyla bu tabii hissediliyor. Ama tabii maç bence ikinci yarı olacak. İkinci yarı biraz daha takımlar risk almaya başlayacaklar.
Herkes kozlarını oynayacak diyorsun ikinci yarı.
Tabii biraz Galatasaray daha da risk alarak oynayacak bence. Dolayısıyla bakalım ikinci yarıda nasıl gelişecek. Biraz hani takımlar bir o kalede bir bu kalede girdi, devam etti ama hani kontrol açısından ses problemi var. Teknik bir problem var. Arkadaşlar sesimiz geliyor mu? Duyuluyor mu? Evet, duyuluyor. Tamam, bir sorun yok. Peki, evet, sonuç olarak öyle.
Sonuç.
Tabii yani ikinci yarıda tabii biraz daha risk alarak oynayacak Galatasaray. Daha da belki yüklenecek, devam edecek, baskılı oynamaya çalışacak. Bakalım, ben de merak ediyorum ikinci yarıda nasıl bir futbol izleyeceğiz.
Evet hocam, merakla bekliyoruz.
Bekleyelim, görelim. Merakla bekliyoruz.
Maç sonunda bizi izleyenlerle birlikte olacağız.
Tabii maç içinde öyle bir pozisyon, kritik pozisyon olursa yine VAR'da Selçuk Dereli VAR uygulamasıyla bağlantıya geçeceğiz.
Bağlanacağız.
Evet.
Maç sonu görüşmek üzere. Özgür futbolda kalın.
Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.